Merhaba arkadaşlar. Evet, bir aklımızdaki kişi açılımıyla yine birlikteyiz. Şükür kavuşturana. Arkadaşlar, bugün araya üçüncü kişi sokanlar için şöyle bir açılım yapmak istiyorum sizler adına. Beğenen, takip eden ve yorum yapan arkadaşlarımı niyet alarak. Evet, üçüncü şahıslar sokanlar için. Şimdi arkadaşlar diyeceğiz ki aklımızdaki kişiye yukarıya açacağız. Senin gözünde ben, alta da açacağız. Senin gözünde o. Bakalım onunla ilgili neler düşünüyor, neler yaşıyor, sizinle ilgili neler düşünüyor, neler yaşamak istiyor. Aklınızdaki kişiye soralım bakalım. Araya üçüncü şahıs sokanlara soralım. Senin gözünde ben, senin gözünde o. Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun, neler yaşama planın var. Şimdi yukarıyı sizin için açıyorum canlarım. Evet. Senin gözünden ben neler yaşarız, neler hissediyorsun, ne planların var diyorum. Evet arkadaşlar, senin gözünden benle ilgili neler düşünüyorsun, neler yaşamak istiyorsun, planların ne dedik. Yukarıya sizin için düşüncelerini çektik. Devam ediyoruz. Peki senin gözünde o. Onunla ilgili neler düşünüyorsun, neler yaşamak istiyorsun, kararların, planların nedir diyelim bakalım. İki fikri, iki düşünceyi, duyguyu da görmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, öncelikle sizinle ilgili bir sıkışıklık, bir kapana sıkılma, sıkışma hissediyor. Şöyle ki, yani ne yardan ne senden geçiyorum ne senden diye öyle bir beceremedim de bir atasözü vardır ya. Yani çevresinin etkisinde kalmış sizinle olan ilişkisinde. Belki arkadaşlarının, belki ailesinin, kendinize göre alın lütfen. E, ya bu sana göre değil işte, olmuyor. Nereye kadar hani böyle e, uzun bir birliktelik de olabilir. Kolektif bir açılım biliyorsunuz. İşte nereye kadar çekeceksin ya da yol yakınken dön yeni bir ilişki ise diye kafasını karıştırmış ve çevre etkisiyle de sizden yolunu ayırmış veya ayırmayı düşünüyor olarak gördüm. Biraz sizinle ilgili ilişkide arkadaşlarım, e, bu arada da göze, nazara, kötü niyetli insanların kötü düşüncelerine gelmiş olabilirsiniz. Etkilenmiş olabilir. Bu çevresinin etkisinde kalmış dediğim kişiler çekememezlikten de bunları yapmış olabilir arkadaşlar. Kartlar öyle söylüyor.
Arkadaşlarım, onun gözünden öbür üçüncü kişiye baktığımızda da onunla ilgili de net değil, kafa karışıklığı yaşıyor ve ona yani size karşı daha bir güvenli, daha bir alışkanlık olabilir uzun bir birliktelikse, hani zamanın verdiği bir güven de olabilir ama yeni bile olsa size karşı hissettiği güveni, e, sağlamlığı ona karşı hissetmiyor ve kafa karışıklığı yaşıyor. E, şüpheleri var o şahısla ilgili ve mutlu da değil. Hani onunla, onu düşündüğünde, onunla bir araya gelmeyi düşündüğünde ve bir araya geldiğinde mutlu değil. Neden değil? Çünkü hatıralar ve geçmişe size özlem duyuyor. Onun yanındayken bile tamamen kafasından sizi atmamış. Bakın pişmanlıklar yaşıyor ve daha da pişman olur muyum diye de düşünüyor. Hmm. Peki arkadaşlar, devam edelim. Ee, bir tane sizin için dedim. Bunu size alıp kabul ediyorum. Bir tane de o kara kedi üçüncü şahıs için onun duygularıyla alakalı kart alalım bakalım ne söyleyecek. Evet, bu sizin için. Bu seni artık ailemle tanıştırmanın zamanı geldi sanıyorum dedi size. Arkadaşlar, yeni bir ilişki ise hani üçüncü şahısın doğru kişi olmadığını anlayarak sizinle ciddi adımlar atabilir. E, bu uzun süreli evlilik gibi ya da uzun süreli bir birliktelik, te, birliktelik ise de, ay dilim dolaştı, konuşturmuyor beni. E, yine ailesiyle e, sizin aranızdaki gerginlikleri bitirmek, tekrar aile olmak, toparlamak isteyecek olarak aldım ben bunu. Peki bakalım üçüncü kişiye ne diyor? Hmm. Geceye her baktığımda bir küçük yıldız aradım seni kalbime dilemek için. Arkadaşlar, bu üçüncü kişiyle evet etkilenmiş, hani biraz böyle kapılmış fakat e, bu kişinin gene dediğim gibi kalbinde, beyninde ona karşı güven oluşmamış ve yani tamamen onunla mutlu olamıyor. Gene ne kadar olsa sizinle yaşadıklarını düşünüyor, hatırlıyor, özlem duyuyor ve pişmanlık hissediyor. Ama gene böyle tamamen net değil olarak gördüm. Kafa karışıklığı zaten ilk e, onunla ilgili almıştık. Evet, devam edelim. Bir de buradan size karşı gene duygusunu, düşüncesini söyleyecek bir kart alayım. Bir de oraya karşı.
Böyle ne şiş yansın ne kebap mı diyor bu aklımızdaki kişi. Bunu sizin için alıyorum canlarım. Bunu da bu kara kedi için. Bakalım size ne diyor önce. Her zaman kendin gibi davrandığın için teşekkür ederim dedi size arkadaşlar. E, dediğim gibi o kişiye, yani size duyduğu güveni e, duymuyor ve çok böyle hani evet kapılmış olabilir fakat mutlu değil, şüpheleri, pişmanlıkları var. Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok pişmanım. Onunla ilgili pişmanlıklar yaşıyor arkadaşlar. Ee, şu an belki çok yeni, belki bir o heyecanla ateşin büyüsünde hala ama bence bu kafa karışıklığı pişmanlıkla bitecek e, diyorum. Onunla ilgili böyle, sizinle de ilgili böyle düşünceler içerisinde. Ama biz her gün bakıyoruz. Bakalım fikirler, düşünceler nasıl ilerleyecek, nasıl değişecek. Sizin için en olumlusu, en iyisi olsun inşallah.